Ay, hadi bakalım. Oy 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 oy.
A geldiler.
Aa, ne yaptım ya? Kafayı yiyeceğim şimdi. Tamam. Şimdi bunu alalım. Bir daha yayına geçtim diyeyim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike A'da düştü.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyun.
Mermi bitti. Ben sen ne yapıyorsun kanks? Çık vur. Gördü. Biliyorlar senin burada olduğunu. Ha, nasıl oynuyorsun?
Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Tamamdır abi bu sefer. Evet Burak kanka, ne yapıyorsun, iyi misin? Hoş geldin bu arada yine.
Sen bu tural var ya. Sana ne istersen alacağım.
Reyna bu turu alsın. Hadi bakalım ne isterse alıyormuş. Raconu koydu reis. Ronax aleykümselam reis, hoş geldin.
Rakip kendinde görünüyor.
Haydi bakalım.
Ama kalpleri başka şey.
Bu sefer bildirim attı mı acaba ya? Veya herkese attı da izlemiyor mu acaba kimse? O da olabilir. Her ihtimal var. Kitle mitle bırakmadık. Teşekkür ederim reis, hoş geldin. B'de mi görüldü? Hemen B'ye gidelim. Neyse ya, burada takılırız hocam. Hop. Twitch'te açarız olmadı. Bir saat 2 saat sonra. 1-2'ye kadar yayın yaparız ya. Bol oynarız. Kanka bok gibi be. İyiyse.
Spike yerleştirildi.
Abi biri abone oldu lan.
Zonax. Ha. Reis sen takip etmiyor muydun ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvallah sağ olsun bu arada. O şey de düzelmiş. <laughs> Kitleye ne olmuş? Reis ben sınavlar yüzünden saldım ya. Ondan öyle bir boka sardı benim kitle ya.
Emin olun hata yapacaklar.
10-20 kişi vardı.
Yaptıklarında da
Son olan şeylerden sonra Zula'yı falan bıraktıktan sonra 10-20 kişi izliyordu. Sonra bir tık şey oldu. Kötü oldu ya. Maalesef yapacak bir şey yok. Reis toparlarım ben ya. YouTube'dan videolarla toparlarım. Başka yerlerden öyle yayınla toparlarım. Ben öylesine şu an şey yaptım. Hatta şu Twitch linkini önceki videolarımdan alıp şuraya sabitleyeyim de gelsin insanlar. Belki gelen 1 2 3 gören olur. Çünkü öyle yapacağım ya artık bundan sonra orada her şeyi yapmayı düşünüyorum bakalım.
Yer gök aynağı.
Tabi olursa. İnşallah reis valla. Bir dakika bu Twitch'i
Spike yerleştirildi.
takip etmeyi unutmayın. Sanki çok izleyen varmış gibi atıyoruz da. Olsun. Hop sabitledim. He anladım reis tamamdır. İyi ama hem şey yapmış olduk. Tanımış diyorum. Görmüş oldum <laughs> çalışıyorum diye çalışıyormuş. En son bir ara bozulmuştu ya kral. Tamamdır, ekrandan onu hallettim, onu hallettim. Gelenler olur abi bir saatte artık.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Bu yarının son.
<laughs> Ulan var ya bir gidiyorum bir geliyorum nasıl bir şeyim ben ya.
Teçhizat lazım.
Tamam bundan sonra full focus oyundayız şu an. Yeniliyoruz çünkü. 4000'de tamamdır. 4000 kilometre.
Teşekkür ederim.
Tabii ki. İsteyen varsa yine atarım ya. Para varmış bayağı bende.
Eyvallah.
Ne demek?
Sen havana bak aşkım.
Bariyer kuruldu. Spike A'da düştü.
O suda düştüyse A'ya gelirler mi lan bunlar? Lan niye buraya gitti?
Mid'de girebilirler. Ben desteğe gideyim. Ne?
Su var.
Bir sıkıntı yok. Su varsa dur Reyna can vereyim.
İyileştiriyorum. Spike yerleştirildi.
Direkt solda.
Bir düşman kaldı.
Uy adamım. Helalsin be.
Tamam reis. Biz bu eli alırız ya. Efendim abicim. Furkan açma söyle. Aman abi yayın yapacağız ya.
Taraf değiştiriliyor.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Aramıyorum, o kasını kullanamazsın aramıyorum.
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Seni silke silke çoğaltabilir miyim acaba Barış Bey? Bak sike sike değil, silke silke.
Oğlum gitmeyeceğiz diyoruz. Her seferinde de gidiyoruz.
Au.
Etiketler tam iyi değil mi?
Birlikte.
Değil acaba. Reis şöyle etiketleri öyle baştan sağma yaptım ya. Reis zaten şey yok ki ya. Etiketlerin YouTube'da videolarda olayı var. YouTube yayın platformu değil de hani öyle belki izleyen olur diye açtım. Kimse de gelmeyince zaten bir yarım saat sonra falan reis şeye geçerim ya. Twitch'e geçerim. Çünkü Twitch'te bazen
Bekle bekle.
göte bala şey oluyor. Nasıl desem 5 kişi falan izliyor.
Spike A'da
Cidden o zaman mutlu oluyorum. İyi izleniyor yani bazen yayınlar Twitch'te. YouTube'dan şu an daha izlenirdik yani.
Uy adamım, havada uçarsın öyle.
Bir de uzun açınca bir yerden sonra şey açıyormuş. Öğrendim onu. Twitch bir yerden sonra emek verdiğini görüp öne alıyormuş. Hani emek verdiğin yayın açtığını görüp. Keşke öyle bir şey olsa da. Aynen aynen reis. Burada YouTube'a video atacağım paso. Güzel videolar çekeceğim umarım. Aynen aynen.
Başın öne eğilmesin.
Güzel olacak ya.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Birazdan geçerim oraya. Yine bir kapataç yaparım. Bakalım şu el bitsin de bir. Burada da bir hani öyle bir bildirimi de tazelemiş olduk. Kalmayan bildirimi tazeledik ama olsun. Ya, kamera açmayacaktım da öyle bir açayım dedim ya. <laughs> O kadar aldık boşuna gitmesin. Belki izleyen olur, gelen olur. Dar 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 dur dur oynayacağım baba.
Ah nasıl ya?
Spike A'da düştü.
10 kill almışız. Adam alını çok bile.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Eğim alışınca daha çok alırız ya.
Silah var.
Spike yerinde.
Orada.
Silah var. Karşılarında beni bulacaklar.
Başka oyun yayınları da yapılır ya aslında Twitch'te akar yani. Jet ke ne zaman geliyorsun ki? Devam ki. Bilgisayar el verse rahat, böyle 1050 zorlanıyor yayınlarda falan. İzin verse neler yapılmaz da.
A'da düşman var.
Can var mı? Can.
Dinlen. Senin için. Biri gitti. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Taktikleriniz suya düştü.
Tamam ya, biz bu maçı alırız.
Silah burada.
Ömrümden ömür gitti. Ne için bak yine acılar.
Bak yine acılar sol yanımda.
Vay adamı ben seç kaldırsana kankası altındayım hemen.
Görevin daha bitmedi.
Kankası bir de korusaydın güzel olurdu.
Dolduruyorum.
Kanka korusaydın
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Orada. Bir düşman kaldı.
Fazla uzaklaştım.
B'de düşman görüldü.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Orada.
Dolduruyorum.
Alırlar ya eli bence.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ben.
Üf be.
Helal lan sana. Aynı benim gibi oynuyorsun.
Aga be oldum. <laughs> Aynen.
İşte o kadar.
Bak yine acılar.
Kuluk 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 kuluk. Bu ne bu kadar minnak?
Öyle değil. Bu niye bu kadar minnak? Diyeceğim, böyle sesi incelterek daha iyi olur. <laughs>
Dolduruyorum.
Ama oradan rushlayacağımızı zannetsin. Gelin bence direkt buradan girelim. Bak en iyi takmadılar şu an. Takmadılar.
Duvar kuruldu.
Artık dolduruyorum.
Kanka Spike kimde? Can var mı can?
Daha çok çalış.
Yok ya.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Biçildi.
Burası.
Görüş kısıtlanıyor. Son düşman temizlendi.
Yapma yanarız abi.
Bu kadar da kötü olamaz.
Yanmayalım Mertan. Yanmayalım Mertan. <laughs> Oğlum ya çok iyi. <laughs> Kadro mükemmel ya. Mehmet aleykümselam. Kanka niye gelmedin sen? Ben sana yazdım. Sen bir sesli unutuldun. Geçeceğim de kanka ne oynayacağız? Geleceğim mi bu arada? Kanka rank ne senin? Ben gümüş birim reis ya. Gümüş 1 65 falan galiba bu anda. Gel lan buraya.
Dolduruyorum.
Adayı dur. Ben buradan dur, ben bir kaçayım şuradan. Spike alayım.
Dolduruyorum.
Spike almazsak bu iş gider yani.
Spike bende.
Kanka sistem kaldırmaz ya. Kasar yani bilgisayar aynı anda çekersem sıkıntı olur baya. Çekmek ben de isterim ama. Beyler gelin midden girek ya.
Düşman silindi. Mesaj verildi.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ha, reis uyuşmuyor olabilir. Siz yükseksinizdir ya. Siz en son bayağı oynuyordunuz.
Sen de herkes gibi. Üzüldün. Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Op isteyen var mı?
Dolduruyorum.
İmmo diyor. Oo, o neymiş reis? Oo, öne çıkanlarıma çıktın lan. Çok iyi. <laughs> Güzel muhabbet. Skyzy. O kim? Bizden mi? Reis takip ediyor muydun? Yoksa önerilenlere mi çıktık? 6000 veririz.
B'de düşman var.
Bir şey mi oldu? Hoş geldiniz beyler bu arada. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmayan varsa. 5 kişiye çıktık. İyi iyi. DC'ye geleceğim mi Mehmet?
Dolduruyorum.
Kanka. Midden gireceğim ben yine ya. Uğraşamam. Bak bak bak. Uchiwa Kacho yapacağım ona. Ama yani.
Spike ortada düştü.
Skies. Tamam. <laughs> O da olur. O da olur reis. Kusura bakma üstad.
Tamam kanka yaz bana buradan o zaman. Ben oyun bit ya yazma oğlum, direkt Discord'a gel ya işte. Arayayım ben seni istiyorsan, arayayım mı? Ama Valo geleceksin kanka, Valo oynayacağım çünkü. Twitch'e geçeceğiz de birazdan beyler bayanlar. Bayan yoktur da beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Puanımızı aldık hocam, sıkıntı yok. İyi lan, iyi oynuyoruz ha.
Toplayın.
Fena değil.
Bir savaş daha var.
Valo musun be? Bugün Valorant'ın galiba maçı vardı. Twitch'te gördüm. Ne oldu o maç? Jet at bana istiyorsan Spike'ı.
Yürüyün.
Ben de ulti var, geriden oynayacağım.
A'da düşman var. Dolduruyorum. Var. Görevin daha bitmediymiş. Dolduruyorum.
Lan gel. Sen mi bensin ben mi? Gel. Gel. Allah. Oğlum nasıl ya? Oğlum nereden çıktın?
Spike A'da düştü.
<laughs> Gaza gelmiştik o kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo böyle gidersen hani yedik ama birader hep biz mi oynayacağız? 2-3 adam vurmadıkça takım kaybediyor.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar. Dolduruyorum.
Nefes versinler harbi en mantıklısı yani. Nefes alamıyorum ya. O da bir tık soğuk.
Başlıyorum.
Ömrümde. Oğlum ya uzun zamandır kameralı yayın yapmıyorum. Böyle bir esneyeceğim esneyemiyorum rahat var ya, çok tuhaf geldi ya. Sanki hiç yapmıyormuşum gibi. Hiç yapmamışım gibi pardon. Yanlış oldu da.
Burası. Toprak.
Ah ne oldu lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum what is your problem?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar çevirecek yani.
Spike B'de düştü.
Çevirecek gibi geldi.
Ayakta kalan Son oyuncu.
Kuş gibi biliyorum.
Sıkıntı bunlar.
Tuzağım yok edildi.
Bir kazanamıyoruz lan kafayı yersin.
Son 30 saniye.
He ya.
Son 10 saniye.
Yalnız biz bu maçı verdik gibi ha. Vereceğiz gibi. Beyler bir tık göte geldik gibi. Bizdeki jet 12 vurmuş. Adam oluna çok bile. Aç reis. <laughs>
Artık ölü sayılır.
Ver reis bana Spike'ı. Hoppa.
Dolduruyorum.
Oğlum Spike benim. Adamlar rahat. Heh, öyle girileceğiyorsa girilsin. Girilsin abi. Girilsin abi.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan.
Aa! Ay ısıracağım kendimi şimdi.
Spike B'de düştü.
Kafayı yiyeceğim. Dayı el veriyoruz ha. Vallahi sağlam el veriyoruz şu an.
Acıdım biraz. Bakalım herkes neredeymiş?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yavaş.
Vallahi çok güzel el veriyoruz ha. A gelin sokacağım. Tamam. Gel sok.
Onlar birer pil ve benim şarjım az.
Aman. Hadi gel. Harbiden ha. Biz A'da alıyorduk zaten. B'ye niye girmeye çalışıyoruz ki? Bunca eldir. Ben o muhabbeti anlayamadım. Ses falan nasıl lan? İyi mi acaba? Hiç kendi yayında sesini kontrol etmedim ya. Nasıl acaba ses?
Heaven'a bak aşkım.
Yes.
Ne görecekler?
A'ya gelir. Allah. Bittik be. Aldılar ya böyle. İki kişi kaldı bence. Okeyler yani. Odin çektiler. <laughs> Alırlar ya.
Kursana kur Jet.
Bir düşman kaldı.
La Jet kur kur.
İyi ses biraz tamamdır kanka. Eyvallah, sağ olasın.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Beyler Twitch'e geçeceğim. Geleceğiz mi? Çağatay, Çağdaş. Oğlum zaten ikiniz aynı evdesiniz ama biriniz gelince biriniz de gelir diye düşünüyorum da geleceğiniz mi? Gelecekseniz link orada kanka. Gelebilirsiniz istiyorsanız. Varsa Twitch. Oraya geçeceğim bu maçtan sonra. Gelin yani. İzlemek isterseniz. Oğlum oynuyorsanız gelin lan, beraber oynayak. Bol oynuyorsanız gelin. Beraber kasılırız. Hadi ha, oynuyoruz bu oyunu. Ben bak şimdi ne kadar ayıp. Geliriz, tamamdır kanka. Tamam, ne oldu şimdi? Ne kadar acı.
Can, can, şey can. Eyvallah baba.
Kurun aşağı yine. Kur kur. Kur.
Rakip öldürüldü.
Adam vardır la.
Aa, nasıl oldu lan o? Oğlum bak tamam. Helal. Ha, bilgisayar yok kanka.
Helal.
İleride evet, tamamdır kanka. Unutmuşum ben onu, pardon, söylemiştiniz lan. Tamamdır. Tamam beyler, şimdi Twitch'e geçiyorum. Beklerim orada da bir Twitch ayarlamalarını yapayım. Twitch hesabıma gireyim. Hadi görüşürüz. Dur bakayım artık kaç almış onu da göreyim de. Ondan sonra hemen geçeceğim. İyi, 89 almışız. Adam olana çok bile hesabında. 12. Daha dur bakayım. Chamber mı açıldı lan? Oğlum daha o açılmadı ya. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Tamam beyler, hemen geliyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> İzleyecek diyor. Tamam kanka, Twitch'e de gelin. Twitch'teyim şimdi, haberiniz olsun. Hadi görüşürüz beyler. Twitch'e beklerim hepinizi.